Harun, canım. Çiçeklere bayıldım. Ama sen neredesin?
Çok güzel bir kızla randevum vardı. Daha fazla bekletmeyeyim dedim.
Çok şanslı desene.
Ama ben asıl annesini tanıdığım, ona aşık olduğum için şanslıyım.
Yağmur'u ben de çok özledim. Benim yerime de öp.
Tamam, öperim. Şimdi sen kahvaltını yap, beni bekle. Anlaştık mı?
Peki.
Çok öpüyorum seni aşkım.
Ben de.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Yağmur! Yağmur nerede?
Odasında. Gece boyunca aslı suratına oturdu. Sabah da aynı şekilde uyandı.
Canım benim. Beni göremeyince huysuzluk yaptı, öyle mi?
Biraz. Ama asıl senin nerede olduğunu merak etti.
Tahmin edebiliyorum. Ama nasılsa öğrenecek.
Hayatında çok şey değişiyor. Onun için endişeleniyorum Harun. Küçücük bir çocuk için çok fazla bunlar.
Fazla dediğin şey onun annesi.
Ne o? Eda ile mi barıştınız yoksa?
Evet.
Peki ya biz? Biz ne olacağız?
Hiçbir zaman biz diye bir şey olmadı ki. Neyi soruyorsun anlamadım.
Verdiğin kararın seni seven insanları mutsuz edeceğini hiç düşünmüyor musun? Özellikle de Yağmur'u. Bana ne kadar alıştığını, yanında benden başka bir kadın istemediğini de mi göremiyorsun? Peki ya ben? Yağmur'un benim için ne ifade ettiğini bildiğini sanıyordum Harun. Sen bugünlerin hayaliyle yaşarken Yağmur'la ben gerçek bir dünyada gerçek bir aileydik. Gerçek bir anne kız. Bir şey söylemeyecek misin? Onun uğruna Yağmur'la beni ayıracak mısın? Bu bana da Yağmur'a da haksızlık.
Bunu sonra konuşalım, olur mu? Şimdi ne yeri ne de zamanı.
Benim güzel prensesim babası gelmedi diye çok mu mutsuz olmuş? Hiç yüzü gülmemiş mi? Ama babası onun iyiliği için gelmemiş eve. Kızının çok mutlu olmasını istemiş. Ona sürpriz hazırlamış.
Ben sana küstüm. Gel dedin gelmedin. Yemekler yaptık yemedin.
Babalara küsülmez.
Eve gelmeyen babalarına küsülür.
Peki, sen küsmeye devam et. Ama ben seni çok güzel bir yere götüreceğim. Görünce beni hemen affedeceksin.
Nereye?
Sürpriz. Hadi bakalım hazırlanalım.
Dün gece bana sürpriz hazırlamak için gittiğini biliyordum zaten. Söylemiştin. Onun için çok şaşırmadım.
Seni cadı seni.
<laughs>
Sen benim her şeyimsin. Seni mutlu edebilmek için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Bir şey hariç.
Neymiş o?
Bana annemi getiremezsin. Çünkü öldü o. Hadi gidelim. Sürprizini çok merak ediyorum.
Hadi bakalım gidelim.
Patronuna söyle. Benimle uğraşmak istiyorsa yüreğini koysun ortaya delikanlı gibi. Arkama köpeklerini takacağına erkek gibi çıksın karşıma. Beni oyuna getirerek yok edeceğini sanıyorsa yanılıyor. Hiç kimse benim adımı lekeleyemez. Onu uyarıyorum. Şerefim için her şeyi yaparım. İstediği kadar kötü de olurum. İnsanları yok ederek ayakta kaldıysa bugüne kadar, git ona söyle sert kayaya çarptı.
Abi ne diye buraya geldik ben anlamadım ya.
Oğlum sen laf dinlemiyor musun ya? Ya Aslı internete girerse ve ben orada olmazsam? Hadi çık karşıma. Hadi Aslım.
Ben sıkıldım abi ya. Sen aşkını bekle. Ben de internetten bir iş falan bakayım. Senin bana işmiş bulacağın yok.
Aha hoy. Vallahi geldi ha. Vallahi geldi. Merhaba. Gecemin güneşi. Ruhumun tek ve biricik eşi. Baba dinle dinle. Ne yazıyor bak. Bak. Ah Tanrım. Karşımdasın işte. Gecelerim artık boş, yalnız ve soğuk geçmeyecek. Bak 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 bak. Şu anda yanında olmayı o kadar çok isterdim ki. Sana dokunsam, sonra sen benim saçlarımı okşasan, kaybolsak zamanda. Of. Ya bu kız bana resmen aşık. Peki bu aşk karşılıksız mı? Asla. Sen benim yıllardır beklediğim büyük aşkımsın. Sana kavuşmak için sabır sızlanıyorum. İnan dayanacak gücüm kalmadı. Seni görmeden duramıyorum. Ne yaptın bana böyle bilmiyorum. Canım benim ya. <laughs> Kız beni görmeden duramıyormuş ha. Can ne yaptın diyor. Ne yaptın bana böyle diyor ya. <laughs> Hemen buluşalım diyorum. Hemen buluşmazsak bu aşk beni öldürür. Madem bu kadar ısrarlısın, 2 gün sonra Üsküdar'da buluşalım. Allah! Buluşuyoruz lan! <laughs> Oğlum buluşuyoruz ya. Anam nereye gitti? Allah! Heyecandan.
Bir zoka bu kadar mı iştahla yutulur ya?